Antalya ili Finike ilçesi Arif Köyü sınırları içerisinde yer alan Arykanda Antik Kenti'nin ismi Likya Luvice dilinde Ari, Ka, Vanda, yüksek kayalığın yanındaki yer anlamına gelmektedir. Kentin adının filolojik açıdan yerli Anadolu dilini yansıtması, bölgenin en eski şehirlerinden biri olduğunu göstermektedir. Arykanda, Antalya il sınırları Finike ilçesi yakınlarındaki antik bir kenttir. İngiliz araştırmacı Charles Fellowes bin sekiz yüz otuz sekizde mezar yazıtlarına ve sikkelere dayanarak Arykanda'yı keşfetmiştir. Arykanda'ya ait en erken buluntular milattan önce beşinci yüzyıla aittir. Kent özellikle Roma döneminde yoğun bir şekilde iskan edilmiş olup en parlak dönemini yaşamıştır. Milattan sonra üçüncü yüzyıldan sonra gerileme dönemi başlamıştır. Kolay savunulabilir ve ormanlık bir alanda gizlenmiş durumda olduğundan Arykanda varlığını milattan sonra altıncı yüzyıl sonuna kadar şimdiki ören yerinde sürdürmüştür. Elmalı Finike Karayolu'nun tam yarısında bulunan Arif Köyü'nün Aykırıçay Mahallesi'ne yakın bir ören yeridir. İlk yerleşme zamanına ait arkeolojik ve yazılı kaynaklara dayanan bilgi bulunamayan Arykanda'nın filolojik yönden yerli bir isim oluşu ile eski bir yerleşme yeri olduğu bilinmektedir. Anda ekinden yola çıkarak bu kentin milattan önce iki bin yılından itibaren var olduğu söylenebilir. Zamanın yerlileri Arykanda'ya Arikavanda olarak adlandırdıkları bilinmektedir. Arykanda, antik kentin kazılarında Profesör Doktor Cevdet Bayburtluoğlu'nun çok emeği geçmiştir. Ankara Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Cevdet Bayburtluoğlu ile özdeşen kent, onun arkeolojik çalışmaları sayesinde bugün tarihi Likya yani Işık Diyarı bölgesinin en güzel kentlerinin ziyaret etmemizi sağlar.
Arykanda'nın en üst teraslarından birinde tek taraflı oturma yerine sahip koşu pisti belirli bir kısımdan sonra trapez şeklini alan bir stadyum bulunmaktadır. Ortasına yakın yerdeki merdivenle aşağıdaki teraslara bağlanan stadyonun bir altındaki terasta ufak fakat çok iyi korunmuş tiyatro yer almaktadır. Tiyatronun alt terasında Odeon ve buna ulaşan merdivenli yol vardır. Odeon'un önündeki portiko köşeli bir U harfi yaparak agorayı çevreler. Arykanda'da resmi ve özel yapıların kapladığı alanın birkaç katını nekropol kaplar. Nekropoldeki tonoz örtülü mezar odalarının dışında lahitlere de rastlanır. Birbirlerine teras görevi gören mezar binalarının en alt terasında ikinci katına kadar ayakta kalmış büyük bir hamam yer almaktadır. Şehrin en ilginç kalıntılarından bir diğeri de aykırı çay kaynağının bulunduğu yerde kayalığın yüzündeki su yollarıdır. Arykanda'nın yanı sıra son yıllarda Limyra ve Patara'da ele geçen geç kalkolitik, erken bronz çağı baltaları genel olarak bu bölgenin yoğun olarak iskan edildiğine işaret etmektedir. Ancak ikinci bine tarihlenen taş balta dışında buluntulara dayanarak şehir tarihini İsa'dan önce beşinci yüzyıldan önceye götürmek güçtür. İsa'dan sonra ikinci yüzyılda Arykanda isminin çeşitli kaynaklarca çokça anıldığı bir dönemdir. İsa'dan sonra iki yüz kırk yılında büyük depremden sonra kısmen onarılan şehir, Bizans egemenliği sırasında Akalanda veya Orikonda adıyla anılır. Kalıntı ve Bizans kaynaklarına dayanarak on birinci yüzyıla kadar varlığını bildiğimiz Arykanda'nın bu tarihten sonra yer değiştirmiş ve bugünkü karayolunun güneyine taşınmış olması mümkündür. Arykanda kenti, Şahinkaya diye bilinen sarp bir kaya yüzeyinin dibinden başlayan güneye eğimli arazi üzerinde yer almaktadır. Kentte en üst seviyede yer alan yapı, Şahinkaya'nın güneybatı eteğindeki gözetleme kulesidir.
Kulenin güneyindeki üçgen plan veren Akropol'ün kentin ilk yerleşim yeri olduğu düşünülmektedir. Bu alanın doğusunda Bouleuterion ve doğusundaki üç dükkanın kuzeyinde İsa'dan önce dördüncü yüzyılda inşa edilmiş Güneş Tanrısı Helios adına yapılmış tapınak bulunmaktadır. Kentin gözetleme kulesinden sonra en üst seviyedeki diğer yapısı İsa'dan sonra birinci yüzyılda inşa edilen Stadion'dur. Tek uzun kenarlarında oturma sıraları yer almakta, diğer uzun kenar yamaca açılmaktadır. Bir alttaki terasta bölgenin ufak fakat en iyi korunmuş tiyatrosu yer alır. En alttaki terasta ise agora ve meclis binası işlevi de veren Odeon görülür. İsa'dan önce beşinci yüzyıla ait yerli beylerden Kuprili ve Akuvamimi'ye ait sikkeler Pers egemenliği sırasındaki Arykanda'yı yansıtırken bunu İsa'dan önce dördüncü yüzyıla tarihlenen Limra Bey'i Perikles'e ait sikkeler izlemektedir. Şehrin güneydoğusunda bulunan Gimnasium, hamamın hemen yanında yer almakta ve hamam Gimnasium görünümü vermektedir. Şehrin Doğu Nekropolü olarak isimlendirilen mezar alanı, birçoğu ayakta kalmış anıt mezarlarla dikkati çeker. Birbirine teras görevi gören anıt mezarların tümü İsa'dan sonra ikinci yüzyıla ait olup, bunların altındaki terasta çatı hizasına kadar ayakta kalmış hamam, şehrin iyi koruna gelmiş yapılarından biridir. Şehrin su ihtiyacı büyük bir beceri ve su mühendisliği örneği gösteren tesislerle sağlanmaktadır. Aykırı çayın çıktığı yerde sarp kaya yüzeylerine oyulmuş dört ayrı seviyedeki kanal, şehre su getiren sistemin ana hatlarını oluşturur. Bey Dağları'nın arasında gizlenen Likya'nın en ilgi çekici yamaç kentlerinden biri olan Arykanda'yı, ünlü gezgin Charles Fellows bin sekiz yüz otuz sekizde ilk kez gördüğünde bilim dünyasına Arykanda ile ilgili şu ilk notu düşer: Burada her şey muhteşem.
Yüksek kayalığın yanındaki yer Arykanda. Homeros'un yedi renkli denize sahip ülke olarak betimlediği dünün Likya'sı bugünün Teke Yarımadası'dır. Likya, tiyatroları, stadyumları, hamamları, su sarnıçları, kaya mezarları ve lahitleri ile bir açık hava müzesidir. Batılı gezginlerin sıklıkla İsviçre Alplerine benzetmiş oldukları Aykırçay Vadisi'ndeki Arykanda kentinin tarihi en eski milattan önce iki bin başlarına kadar gider. Milattan önce altıncı yüzyıldaki Pers istilasını takiben Batı Anadolu'nun kültür ve sanat alanında parlamasının etkileri Arykanda'da da görülür. Milattan önce dört yüzlerde ise Büyük İskender tüm Batı Anadolu'yu kendisine bağlar. dördüncü yüzyıldaki kazı buluntuları ışığında Arykanda için sönük bir dönem izlenimi vardır. Roma döneminde ise Arykanda zengin bir yerleşim yeridir. Bu dönemde Roma'ya bağlı diğer Likya kentleri gibi Arykanda da Pax Romana'nın sağladığı barış ve güvence ortamından istifade eder. Yine bu dönemde Arykanda'ya kendi sikkesini basma yetkisi de verilmiştir. Ağustos milattan sonra iki yüz kırk tarihi depreminde Likya'nın pek çok kenti gibi Arykanda'da yıkım görür. Artık eskinin zengin kentinde ekonomik sıkıntılar milattan sonra dördüncü ve beşinci yüzyılda büyük boyutlara ulaşır. Erken Bizans döneminde küçük bir piskoposluk ve yerleşim olarak yaşamını sürdüren Arykanda'nın talihi Arap akınları ve ardından gelen Haçlı seferleri sonunda da değişmeyecektir.